Gaziantep Nurdağ ilçesinde doğup büyüdüm. Depremde Nurdağı'nda ablamın evindeydim. Üç gün enkazda kaldık ablamlarla beraber. Yeğenlerimi kaybettim. Ablam için, bizim için çok ağır olan bir şeydi bu. Tam olarak atlatabilmiş sayılır mıyız? Yani bu atlatılabilir bir şey mi onu da bilmiyorum. Burası benim ilk spor salonumdu. Yıkılan yerler arasında bizim antrenman salonumuz da var. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü halter takımındayım. Aslında hayatımın odak noktası halter diyebilirdim yani. Hani haltere biraz ara vermek zorunda kaldım. Odaklanmamda evet hayatın akışında birazcık sıkıntı oluyor benim için. İster istemez yaşadıklarım kolay şeyler değil, atlatılması zor şeyler. Şu an toparlanma aşamasındayım ama tekrardan hayatımın merkezine koymak için çabalıyorum. elli beş kiloda yarışıyorum. iki bin on altı yılında başlamıştım haltere. Büyükler Türkiye Şampiyonası'nda ikinciliğim, Yıldızlar'da yine aynı şekilde madalyam, Gençler'de yine aynı şekilde madalyalarım var. Haftada beş gün antrenmanlara geliyorum. Ortalama günde üçer saat antrenman yapıyorum. Ablamın uzuv kayıpları oldu. Sol kol, sol bacak, kol tamamen omuzdan, bacak dizin biraz altından. Şu an toparlanma aşamasında. Hala onunla ilgileniyoruz. Yani tam olarak hayat normale geçmiş sayılamaz bizim için. Bizim sporumuz birazcık nankör bir spor. Ara verince çok çabuk geriliyoruz. Derecelerimize çok çabuk düşüş oluyor. Azimle, hırsla kaldığım yerden devam etmeyi düşünüyorum oralara doğru. Ankara'da madalya almam çok güzel bir his benim için. Tarifi yok. Sonuçta antrenmanlara gidiyorum, bir şeyleri başarmak amacıyla antrenörlerimle birlikte emek veriyoruz. Sonucunu almak beni çok mutlu ediyor. Hedefim ileride bir dünya şampiyonasına, Avrupa şampiyonasına gidip oralarda İstiklal Marşımızı okutabilmek.